Az kaldı, az kaldı gelirler.
Sizde hareket var mı?
Arda.
Burası temiz. Şu anda gelen giden yok.
Beklemedeyiz abi.
Gelenler var. İki araç.
Hele şükür.
Geldiler.
Hadi bakalım.
Nerede bu adamlar? Ha? Erken mi geldik?
Yok abi, tam vaktinde.
Ara. Ara Murat. Ara. Aşkım camını kapat.
Başlıyor muyuz?
Abi.
Biz önden yaklaşıyoruz, güvenlik sizde.
Anlaşıldı.
Başka gelenler de var.
Nasıl yani?
Bu sefer polis aracı.
Ne oluyor oğlum, kim bunlar?
Rızaların ekibi.
Sefo ne oluyor?
Banu bir şey yok, gir içeri.
Ne oluyor lan?
Tevfik Moralı. Olduğun yerde kal.
Ne oluyor lan? Kimsin sen?
Kenan.
Nereden çıktı bu? Edecek her şey geri zekalı ya.
Çek elini ayağını. Ne yapıyorsun sen? Sesini de çıkarma.
Sefo ne oluyor? Gidelim hadi.
Aşkım bak sen içeri gir, tamam mı? Camını da kapat. Karışma. Hadi.
Kadını da indirin araçtan.
Yavaş indir lan. Çekilin. Salma kimseyi.
Yaklaşma lan.
İndir silahı.
Lan siz kime karşı geliyorsunuz?
Bak kaşınma. Kaşınma.
Alsanıza lan kadını.
Lan ne kadın oğlum? Yere bas lan.
Gebertecekler birbirlerini.
Abi, abi ne yapıyoruz?
Araya girecek miyiz? Mesut abi cevap ver.
Alalım hepsini, bitirelim anasını satayım ya.
Emin misin?
Bunların derdi polislik polislik yapmak değil. Kenanlar pisine gelmiş baksana.
Doğru diyorsun. Giriyoruz arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Bırak silahları, bırak!
At lan silahını, At!
silahlarını, indir, indir!
Senin ne işin var lan burada?
At silahları, at!
Kenan!
Sana ne lan, sana ne?
Kenan!
Geç lan bu tarafa, geç, geç!
Bırak silahları, bırak silahları, bırak!
Bitti artık, tamam.
Ne bitti ya? Ne bitti?
Bitti, bitti, bitti.
Ha?
Geç lan şöyle, geç! Geç!
Ah, ah. Tefo! Ah, ay!
Banu!
Ah, ay!
Banu!
Ah!
Banu! Bas! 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 Murat çabuk!
Usta, usta kaçıyorlar.
Geç lan! Geç! Siz geçin aracınıza. Geçin! Kalk kalk kalk.
Bilinen yere acil ambulans. Bilinen yere acil ambulans.
Ne karıştı be çarşı, teker teker gelmezler anasını satayım.
Hadi bas bas. Nereye gidebiliriz? Bas.
Ben de merak etme.